Nerede olduğunu? Herhalde ona da mı şey yaptı? Seviyoruz da.
Köpeklere fısıldayan adam gibi ya.
Ne yaptın aslanım sen? Nerede bu Mehmet amca nerede?
Yani ilk kaybolduğu gece saat 2:30 civarıydı. Dışarıya çıktı. Yani hissettik, dışarıya çıktığını hissettik 2:30'da. Hatta saat gece 2'de dışarıya çıkıyor. Çocuklar görünce bana haber veriyor. Ve haberden sonra ben çocuk babayla karşılaştım. Yerine yatırdım. Bir 15 dakika bekledik. 15 dakikanın ardından sonra bir daha bir kontrol ettim. O ara kapının yanında beklerken böyle bir içim geçmiş 10 dakika yani. Böyle bir silkelip uyandığımda bir daha baktım. Ve ondan sonra yerinde göremeyince ailemle ve çocuklarımla bir çevrede bir arama yaptık. Aile yakınlarımda akrabalarımı aradım. Onlarla beraber şey yaptık, arama yaptık. Bu esnada zaten yarım saat 45 dakika geçmedi. Ve çevreden komşular da katıldılar. AFAD'a bildirdik. AFAD da sağ olsun hepsi tam teşkilatlı bir şekilde hepsi geldiler. Yani enkaz köpekleri falan hepsi dronlarla arandı. Ve o gün için 80-100 kişi civarında bizim haricimizde civar köydeki arkadaşlar duyanlar da hani bizim gözümüzle görmeyip veya duymadığımız şekilde onlar da gönüllü olarak çıkıp da çevrelerine, evlerine bakanlar olmuş. Yani samanlık kuruluklarına. Onlardan da çok sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Yani hala umudumuzu kesmedik, arıyoruz yani. Köpek tabii yani ortamda insanlar var diye acaba köpekler gitti mi diye hissettik. Yani görülmedi diye kalabalık olunca. Ve ondan sonra yani birkaç gün sonra geçince köpek gelmez oldu. Bu arada köpek 14 gün sonra intikal etti yani eve geldi. Öğleden sonra gibi geldi. O arada eşim falan biz de akşam hayvanlarına falan çıkıyorduk. Yani köpeği doyurduk falan şey yaptık. Yani gideceğini hiç tahmin etmedik yani çevrenin aramalar kalabalık olduğu için. Ve o ara akşam ezanı üzere bir daha köpek bir gitti. 24 gün sonra bir daha yeniden geriye döndü. Yani şu anda köpeğin bir daha ikinciye gidişini şey yapınca tasma bağladık. Takip cihazı. Sağ olsun İznik'ten arkadaşım, İznik Çakırca'daki Avcılar Derneği Başkanı sağ olsun onlar da takip cihazı getirdiler.
Şu an 2 gün oldu işte, bekliyoruz yani bu akşam da inşallah yine bekleyeceğiz. Şöyle ondaki bağ, ben küçükken bağlıyordum yani eve alışsın diye. Ben bağlıyordum, o salıyordu. O şimdi köpek saldı, salanı daha çok sever yani, gezinecek ya bağlanmış yerden koyvardığı için. Artık ben de baş edemedim yani. Ben bağlıyorum, o koyvarım. En sonunda ne yaparsanız yapın dedim, ikinizi de bıraktım. Ve arada fazla bir zaman da geçmedi yani, 3-4 ay bir zaman geçti saldım da. Kendi halinde dolaşıyor yani.
Üçgen olan evin olduğu yer şu an.
Şu anda
Üçgen bizim bulunduğumuz
Zayıf diyormuş burada.
Ben de seni sevdim lan.
Kapandı gene herhalde.
Siz Sapanca bölgesine bakın.
Ekstra işte tam böyle 505 metre.
Emniyet dalgıç aradı. Biliyorsun bildiğiniz diye.
Dalgıç gelmiş de bekliyorum
Soruyor ne zaman geldi? 14 gün sonra bir geldi. Karnı doymuş, yemek yemiş, sabahsı yine gitmiş.
İşte biz hayvan bakıyorduk.
İşte o zamandan beri yok bir daha.
Burada bir kayboldu bir köy burası. Soruyorum arkadaşlara, yaşıtlara. Ya biz böyle daha bir yaşında gördük, bir şey yaşadık falan.
Ya mesela biz Bartın'a gidiyoruz böyle
Camiye gidiyor, köpek peşinde. Adam bağırıyor.
Çekim yok bir şey yok.
Var, Sakarya var mesela.
Sakarya.